Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bu haftaki önemli PMI verileri devam ediyor. Enflasyon oranında özellikle Avrupa tarafının biraz daha muzdarip olduğunu söyleyebiliriz. Son 30, 40, 50 yıllara yaklaşan en yüksek enflasyon oranlarına ulaşıldı. Bu da zaten dolayısıyla ECB tarafında da biraz daha şahin seslerin yükselmesine yol açtığını söyleyebiliriz. Pariteler tarafında zaten etkisini hissettik, hissetmeye de devam edeceğiz. O yüzden tarım dışı istihdamda en azından terminale yansıyan beklentilere bir bakalım. Hatta bu haftaki genel itibariyle ABD verilerini de alacak olursak, Bu haftaki verilerin son 2 gündür güçlenmeye çalışan dolarla birlikte bugünkü veriler ne olabilir diye bakalım. Özellikle GDP tarafında, ekonomik büyüme tarafında beklentilerin biraz üzerinde çok da iyi bir rakamlar gelmedi. Onun haricinde de genel olarak ADP birkaç gün önceki ADP öncü verimiz keza öyle. Beklentiler dahilinde fazla bir oynama olmadı. O yüzden tarım dışı çarşamba günkü ADP verisiyle birlikte şimdilik bir önceki verinin aşağısında beklentiler oluşuyor. Bu biraz önemli. 490 bin muhtemelen tarım dışı son birkaç veride bir önceki veri hariç hep beklentilerin çok çok aşağısında gelmişti. Son veride ciddi bir toparlanma yaşandı. İşsizlikte azalma devam ediyor. Keza beklenti yine 3.7 ile oluşmakta. Saatlik kazançlarda da 5.1'in bir önceki verinin de bayağı bir üzerinde bir beklenti var. Bunların olması ne demek? Özellikle ortalama saatlik kazançlar ve genel olarak işsizlikteki düşüş devam ederse, yani iyi verilerin gelmesi durumunda altın tarafını baskılayabilecek bir veri, ABD verileri olabilir. Fakat dediğim gibi ADP çarşamba günkü tarım dışı istihdam değişikliği öncü verimiz tarım dışı istihdam verisinin çok büyük oynaklık olmayabileceği, hatta beklentilerin biraz daha aşağısında gelme ihtimalinin de sinyalini bize verdi. O yüzden altın tarafındaki yansıması dünkü bir miktar daha yön arayışını sürdürüyor. Fakat en azından ABD'nin teknolojik, işte mikroçiplerden tutun teknolojik yaptırımları Rusya'ya, Rusya'nın da AB ülkelerinde hem askeri hem de bürokratlarına yaptıkları biraz daha yaptırımlar dün itibariyle fiyatlanmaya sebep oldu. 1930'larda yer alıyoruz. Halihazırda bir miktar verilerin, özellikle tarım dışı istihdam verilerinin iyi gelmesi tekrar birkaç gündür de belirttiğim 1912-4 aralığına bizleri getirebilir. Bu seviyeler önemli seviyeler. Yaklaştıkça ve kalıcılık geldikçe altın tekrar bir 1900'lerin aşağısına çekmek isteyebilirler. Hem petrolde bir gevşeme söz konusu, hem net kes bir miktar daha yukarı yönlü, fakat yine enerji maliyetlerinde bir miktar daha gerileme söz konusu. Enflasyon baskısı son bu hafta yüksek geldi. Petrol 1-2 hafta bu seviyelerde kalabilirse önümüzdeki enflasyon verisi en azından biraz daha normal gelme ihtimali var. Hem Avrupa'da hem ABD'de. O yüzden altın tarafında da bugün itibariyle de dün itibariyle de ayrıyeten de Fed'in 50 baz puanlık senaryosunun destek bulmaya devam ettiğini söyleyelim. O yüzden bu senaryolar altını halihazırda baskılayabilecek senaryolar diye aktaralım. Dolar da kısmi de olsa güçlenmeye devam ediyor. Sakinleşen tahvil getirileri de bir miktar daha yukarı yönlü yönünü çevirdi. O yüzden altın senaryosu yön arayışı aşağı yönlü basma ihtimali biraz daha yüksek gibi görünüyor. 1974'ü de unutmamakta fayda var. Petrol tarafına bir gelelim.
Petrol tarafında 432 bin varillik bir üretim artışına OPEC Plus'ın gideceğini açıkladı. Stratejik rezervlerden ABD aynı şekilde 1 milyon varil günlük salmaya devam edecek. Bunun haricinde zaten vakalardaki artışla birlikte Şanghay'daki kademeli kapanma biraz daha sert bir şekilde devam ediyor. Önümüzdeki bu hafta sonu önemli. Eğer ki birkaç Çin nüfuslu Çin şehrine daha sıçrayacak olur ise muhtemelen petrol tarafının düşüşleri bizleri geçenlerdeki yaklaşık bir ay önce diyelim 93-94 aralığına sürükleyebilecek ana senaryolardan biri olabilir. İkili tepemiz şimdilik aşağı yönlü devam ediyor. Buranın biraz daha sakinleşmek isteyeceği yerler, düşüş payının nerelere kadar olabileceğine biraz daha bakalım. Fibo'da şimdilik 61.8'i kırdık. Muhtemelen hem regresyondaki alt kanalımız hem de Fibo'daki %50'ye doğru geri çekilmeler yine petrol tarafında ön planda olabilir. Tepki alımı tabii ki bizleri 1-2 dolarlık tepki alımı olabilir. Volatilite anlamında çok fazla olduğu için birkaç ay öncesinde 1-2 dolar yüksek bir volatil hareket olarak değerlendirebiliriz petrolde. Fakat şimdilik günde de 7-8 dolar oynadığı için sert düşüşlerde de 3-4 dolarlık tepki alımlarına da yol açabiliyor. O yüzden en azından Fibo'daki 98-75'in üzerinde kalıcılık gelirse muhtemelen bir miktar daha tepki alımlarıyla birlikte yüzlere doğru 101.8 seviyesine diyelim ham petrol tarafında bu seviyeleri test edebilir. Fakat bu senaryoyu rezervlerden, stratejik rezervlerden salma, OPEC Plus'ın üretimi artırması, biraz daha vakaların Asya tarafında halihazırda yüksek seyretmesi, dünyayı da rahatlatma adına bu senaryoyu kullanmak isteyecektir ABD veya Batı. O yüzden geri çekilmeler önümüzdeki süreçte biraz daha ağır basacak gibi görünüyor. 4-5 dolarlık daha bir aşağı yönlü payımız var gibi görünüyor. Brent tarafında da seviyelere bakalım. Şimdilik 104.26 106.32 aralığına tepki alımlarıyla birlikte yükselme gerçekleşebilir. Fakat sonrasında da bir 98'lere 98.10 seviyesine doğru geri çekilme ihtimali Brent tarafında da var gibi görünüyor. DAX tarafına bakalım Oktay Bey. Enflasyon sıkıntılı. Bu hafta itibariyle AB tarafı bayağı bir sıkıntılı. Dün ve evvelsi gün kar satışları gelir bir miktar diye söylüyorduk. Sizle de konuşuyorduk Oktay Bey. Kar satışlarını gördük. Bugün itibariyle biraz daha PMI verileri önemli. Hem Avrupa'da hem de genel itibariyle ABD ve İngiltere tarafında. En azından PMI verilerine bakalım. Bugünkü veriler bir miktar daha Almanya'nın son gününe bakalım.
Büyük ihtimalle PMI'larda biraz daha ithalat ve ihracatlarda en azından fabrika siparişlerinde aylık olarak bir önceki verilerin daha düşük verileri gösteriyor. Önümüzdeki hafta itibariyle, bugün itibariyle biraz daha Almanya tarafında en azından S&P endeksimiz beklentiler dahilinde geldi. İşsizlik oranı da dün itibariyle beklentiler dahilinde geldi. Biraz daha tahvillerin yükselişi ve biraz daha bir miktar en azından bu yaptırım haberlerinin riski kar satışlarını destekleyen ana senaryo oldu. Kar satışları nereye kadar devam edebilir? Oraya bakalım. Şimdilik Fibo'da %50'nin üzerindeyiz. 405 direncini açtık. Tekrar düşüşlerden sonra bu pivotun üstündeyiz. Tekrar Fibo'daki 14.800'lü seviyelere, en azından regresyon kanalımızdaki de 14.589-590 seviyesine kadar bir miktar tepki alımlarıyla birlikte yükseliş gerçekleşebilir Oktay Bey veya diğer takip eden yatırımcı takipçilerimiz için. Bu yükselişler regresyonu kırdığımız an tekrar bir Fibo'daki 14.800'lere doğru yolculuğu sürecek gibi görünüyor. Birkaç gündür dediğim gibi kar satışları gelebilir diye aktarıyordum. Dün de size söylemiştim. Değerlendirdiniz mi Oktay Bey bilmiyorum. Fakat şimdilik tepki alımları muhtemelen bir yukarı yönlü 100-150 puan daha yükseliş senaryosu olabilir. PMI verilerinin biraz daha ekmeğini yiyebilir diye söyleyebiliriz. Enflasyon fazlasıyla tırmandı evet. Fakat imalat tarafındaki veriler bir miktar destekleyecek gibi görünüyor. Bugün itibariyle hem ABD endekslerini hem de Avrupa tarafını diye aktaralım. Buradan bir paritelere bakalım. Euro dolarda beklentiler ikinci çeyreğin sonunda 50 baz puanlık yükseliş olması yönünde. Dün itibariyle hem şahin açıklamalarla birlikte yukarı tutundu hem de tarım dışı istihdam verisi artık öğleden beri fiyatlanmaya devam ediyor ve yaptırım haberleri biraz daha doların güçlü tutunmasına yol açtığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte 1.11'leri artık aşağı yönlü kırdık. 1.1078 seviyesi önemli şimdilik. Bu seviyeye en azından tarım dışı istihdam öncesi yaklaşmak isteyebilir. Veriler güçlü gelirse tekrar bir hafta kapanışı da hatta 1.11'lerin üzerinde olmadıkça Euro USD'de tekrar bizleri için 1.0990 1.0926'nın önü açılıyor diye söyleyelim. Şahin açıklamalar olmasına rağmen yaptırımlarla birlikte dolar rezerv para birimi olduğundan dolayı talep görüyor dünyada. Bu biraz önemli. Onun haricinde ABD verilerinde keza ISM PMI gelecek bugün.
Beklenti, büyüme beklentisi beklentiler kadar karşılanmasa da, çok da fazla iyi olmasa da en azından işsizlik oranında düşüş, ortalama saatlik kazançlarda da yükseliş devam ederse güçlü dolara tekabül edip 1.0990-26'ya bizleri getirebilir. ECB'den açıklamalar devam ediyor olacak. Petrol tarafında gevşeme olduğu için faiz kararını ikinci çeyreğin sonuna değil, tekrar bir ikinci çeyreğin, üçüncü çeyreğin başları veya sonları diye konuşabilirler. O yüzden şahinlikten uzaklaşabilecek Euro da doların lehine olabilecek bir hareket olabilir. Güçlü ABD verileriyle tekrardan bir geri çekilme senaryosu ön planda olacak gibi görünüyor. Hafta kapanışını, gün kapanışlarını 11.09'ların üzerinde yapmaya başladığımız an Euro lehine pozitifliğin başladığını söyleyebiliriz. Fakat şimdilik dolar bir miktar ağır basacak gibi görünüyor. Sterlin tarafına bakalım. Sterlin tarafında en azından gövdelerimiz biraz daha hacimsiz, iğne kısımlarımız biraz daha uzun olduğunu söyleyebiliriz. Güçlü tahviller yaptırım haberleri hafta sonuna doğru bugün Oktay Bey dediğiniz senaryo şöyle gerçekleşebilir. Çernigiv ve Kiev'den çekilmeye başladı. Mariupol şehrinde biraz daha sıkıntılar söz konusu. O tarafta da ağır bir bombardıman ve yüksek hacimli bir şekilde askeri birliklerin konuşlanması muhtemelen hafta sonunda sıkıntılı bir haber sürecine bizleri itebilir. Bu sıkıntılı haber süreci Asya'dan da aynı şekilde Şanghay'ın yanına bir iki şehir daha eklenirse bu sefer dediğiniz gibi evet 14 binlerin altına doğru sarkma, 13.950'lere doğru sarkmalar gerçekleşebilir. Fakat teknik anlamda bugün bir miktar daha yukarı yönlü payı var gibi görünüyor. En azından 100 puan civarı olabilir. 405'in üzerinde kaldıkça 14.590 regresyona doğru yönelmek isteyebilir. Fakat önümüzdeki hafta muhtemelen dediğiniz senaryonun gerçekleşme ihtimali söz konusu. 31-38 bölgesine sterlin tarafında yakınız. Sterlin tarafında da bu aşağı yönlü ivmelenen en azından petrol enerji grubu, fakat net yes tarafında 5.50'lerin üzerinde yer alıyoruz. Bu bir miktar daha önemli. En azından nikel tarafında belli endüstriyel emtia tarafında alüminyum, nikel vesaire gibi o taraflarda da bir miktar daha gevşeme söz konusu. Bunların olması tabii ki şahin açıklamalar yapmaya çalıştı. Fakat volatiliteden dolayı en azından biraz daha pasif kaldığını, mecburen pasif kaldığını söyleyebiliriz. Bu volatilitenin onları hem ECB'yi hem de İngiltere Merkez Bankası'nı düşündürdüğünü aktarmıştık haberlerde, yorumlarda.
O yüzden bir miktar güçlü dolar tekrar bir 1.30-74 seviyesine doğru sterlin dolar ikilisinde düşüşlerle birlikte geri çekilmeler ön planda olabilir. 31.38 pivot bölgesi önemli olacak. Bu seviyenin üzerinde kalıcılık geldiği an sterlin lehine şahin açıklamalar dediğim gibi gelmeye devam ediyor. Bir miktar daha ECB'ye nazaran daha da agresif, daha da şahin bir İngiltere Merkez Bankası söz konusu. O yüzden 31.38'in üzerinde kalıcılık, hatta hafta kapanışı geldiği an tekrar bir 1.33.12'nin önü açılacak gibi görünüyor. Fakat kısa vadede 1.30.74 iyi gelebilecek tarım dışı istihdam verileriyle birlikte görülme ihtimali yüksek. Bitcoin tarafında 2-3 gündür 48-47 aralığındayken çok büyük ihtimalle bir 44'lere 43.920'lere doğru kar satışı gelebilir diye aktardık. Bugün itibariyle, dün ve bugün itibariyle 44.250'lere kadar düştük. Bir miktar 45.200'lerdeyiz şimdilik. 46.000 46.100 aralığına doğru atak görebiliriz. En azından tepki alımı görebiliriz. Fakat 200 günlükten sektik. Muhtemelen 100 günlük hareketli ortalama bölgesine, yani 43.920 40.000 aralığına doğru geri çekilmek isteyecek bir Bitcoin tarafı söz konusu. Kar satışlarının biraz daha 2-3 bin dolarlık daha payı var diye aktaralım. Muhtemelen bir kısa vadede de 46 binlerin üzerini test edebilir. 46.100 46.500'lere kadar bu bölgelere yaklaşabilir. Fakat sonrasında 43.920 40.000 aralığına doğru kar satışları devam edecek gibi görünüyor Bitcoin tarafında da. ETH'ye de bakalım. ETH tarafında aynı şekilde dün birkaç gün öncesinde 3500'lere yaklaşabiliriz. 3500'lerden sonra satış fırsatını verecek bizlere. 3350 ve daha da aşağısına doğru sarkma gerçekleşebilir diye aktardık. İki gündür dediğim senaryo gerçekleşmeye devam ediyor. Şimdilik 3280'li seviyelere yakın seyrediyoruz. Az önce Bitcoin'de de dediğim gibi yaklaşık bir 1000 dolarlık yukarı yönlü tepki alımı payı var. Aynı şekilde Ethereum tarafında da bir 500 ila 600 dolarlık 3350 direncinin üzerinde tepki alımı olabilir. Fakat sonrasında 200 günlükten sekip tekrar bir 100 günlük hareketli ortalama bölgesine 3020 2850 aralığına doğru geri çekilecek gibi görünüyor Ethereum tarafı da. Pariteler, kripto paralar, değerli metalleri aktardık. Endeks grubuna da değinmeye çalıştık Oktay Bey. Haluk Bey, size de merhaba. Sizleri de tekrar gördük. Uzun bir ara yoktunuz. Geçen de görmüştük. Atladığımız bir yer yok sanırım. Günün geri